İnegöl'ümüzün kurtuluşunun 99. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen 6 Eylül İnegöl'ün Kurtuluşu ve Şehitleri Sayın Alper Taban'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmaları.
Bugün 6 Eylül İnegöl'ün düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yılı itibariyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Büyük zaferlerin ardında büyük inançlar vardır. İnegöl'ümüzün tarihe şahitlik etmiş, kuruluştan kurtuluşa uzanan kadim bir şehir olduğunu hepimiz biliyoruz. İnegöl, tarihe şahitlik eden mihmandar, İnegöl, ticaretin dünyaya açılan kapısı, İnegöl, tarımda bereketli toprakları ve ticaret kervanlarının geçiş yolları, turizmde şifalı inci oylatı, ay çekirdeğinin menbaı, mutfağında lezzetin, sokağın, kardeşliğin varlığı demek. İnegöl Melekler Şehri, İnegöl Turgut İli, Osmanlı'nın imparatorluğa açılan kapısı, İnegöl yeşilin ve şifanın merkezi, lezzetin ev sahibi, dün olduğu gibi bugün de tarihin en güzel şahidi demek. İnegöl Sungur Paşa'nın, Başvezir İshak Paşa'nın, Osmanlı'nın ilk şehidi Baykoca'nın, inancın ve kararlı mücadelenin şehri. Kurtuluş Komutanı Şükrü Naili Paşa'nın emaneti demek. İşgal ve kurtuluşun hikayesinden kısaca bahsetmek gerekirse, milli mücadelenin kırılma noktalarından biri olan Büyük Taarruz ile başlayan ve dalga dalga yayılan bir kurtuluş harekatı 99 yıl önce bugün İnegöl için anlam bulmuştur.
Diyorum. Şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti, dua ve kapanış. Kur'an-ı Kerim tilavetlerini icra ve dua görevimizi ifa
من الشيطان الرجيم. أغير الله أبغيكم من آل فرعون يسومونكم سوء ذلكم بلاء
Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Rabbuna fi kitâbihil kerim. Tüm peygamberlere ve hasreten sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ya Rabbi bugün bir araya gelmemize vesile olan şehitlerimizi anmak için burada.